Selam Hudutsuz Sevda izleyicileri. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle merakla beklemiş olduğunuz ve geçtiğimiz hafta başlayan Hudutsuz Sevda'nın yeni sezonu hakkında konuşacağız. Sohbete başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Hudutsuz Sevda'nın 35. bölümünü izleyen siz değerli izleyicilerin şöyle bir şey söylediğini sanki duyar gibiyim. Ah Zeynep ah, yaptığın hata yetmedi, üstüne pişman oldun, bir de hala yeni yeni hatalar yapmaya devam ediyorsun. Geçen sezonda bahsettiğim gibi Hudutsuz Sevda yeni sezona maalesef aşk ve entrika ağırlıklı olarak başlamış oldu. Her ne kadar işin aksiyon tarafını da ilerleyen bölümlerde görecek olsak da yine hikaye aşk ve entrika üzerinden ağırlıklı olarak devam edecek gibi görünüyor. Bölümün başında 4 aylık bir zaman atlaması oldu ve yeni gelen oyuncularla yeni bir hikayenin başlangıcı yapıldı. Özellikle yeni gelen oyuncuların düşman safında rol aldığını söyleyebiliriz. Şimdi 35. bölümü izleyenlerin dikkatini çektim bilmiyorum ama benim dikkatimi çeken bir olay var. Ortada Halil İbrahim'e kurulan, özellikle Halil İbrahim'e veya sonrasında Leto ailesine kurulan büyük bir oyun var. Peki bu oyunun içinde kimler var dostlar? Tabii ki geçen sezondan Halil İbrahim'in güvenini kazanmış olsa da bizim güvenimizi kazanamamış olan Davut. Davut ve İskender'in işbirliği Halil İbrahim'e karşı kurulan büyük bir oyunun olduğunu gösteriyor. Gelelim özellikle bölümün final noktasında karşımıza çıkan diğer bir konuya. Şimdi bunu sizlere soruyorum dostlar. Sizce Zeynep İskender'in oğlu Kaan'la, yani bizim Ateş Türk'le evlenecek mi? Bu düğün olacak mı? Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu sorunun cevabını lütfen yorumlara yazın dostlar. Bana soracak olursanız ben hem Halil İbrahim ve Didem tarafında hem de Zeynep ve Kaan tarafında bir evliliğin olacağını düşünmüyorum. Bu gelişen olaylar Halil İbrahim ve İskender'i karşı karşıya getirecek. Özellikle Halil İbrahim Zeynep'in Kaan'la evlenmesine karşı çıkacak. Şimdi Halil İbrahim hala Zeynep'i sevdiği için elinden geldiğince bu evliliğe karşı çıkacak. Ve bu durumda Didem'in hayal kurduğu evlilik gerçekleşmeyecek. İşte tam da bu noktada olaylar patlayacak ve bütün oklar Halil İbrahim'in üstüne dönecek. Halil İbrahim bir yandan Zeynep üzerinden aşk acısı çekerken diğer yandan da karşı karşıya geldiği İskender'le mücadele etmeye çalışacak. Özellikle Halil İbrahim bu gelişen olaylar sonucunda bizim Ateş Türk'le, yani İskender'in oğlu Kaan'la karşı karşıya gelecek. Onların karşılaşmasını da gerçekten merakla bekliyorum. Özetleyecek olursak önümüzde aşk ve entrika olarak yoğun bir hikaye var. Onun haricinde tabii ufaktan yine aksiyon ve Halil İbrahim'in derinliği yönünde bazı şeyler göreceğiz. Ama bu bölümleri muhtemelen son yarım saatte veya son 15 dakikada göreceğiz. Bu arada reytinglere bakacak olursak dostlar, başlangıç olarak maalesef çok düşük bir reytingle başladı. Bu durumu maça bağlayan, aynı akşam yayınlanan maça bağlayanlar da var. Ancak bu durum maçla ilgili mi yoksa Hudutsuz Sevda izleyicinin beklentisini karşılayamadı mı, bunu haftaya göreceğiz diye düşünüyorum. Muhtemelen birkaç bölüm sonrasında reytingler tam olarak olması Yere gelecektir. Biz de buna göre yorumlarımızı yapacağız dostlar. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizler de bu konular hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.